Aslında bugün hava çok da müsait değil.
Çok şükür attık. Allah'ım ne olur biraz sakinleşsin ya.
Ya amin amin amin. Tentenin ipi koptu. Bak şurada çapariler dolanmış, koptu. Rüzgardan mahvoldu yani.
Dalmayacak Samet çünkü aşırı akıntı var, rüzgar var.
Ya hepsini boş ver, olta gitti. Şu oltanın haline bak. Yani yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Dolanacağım.
Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Çok kötü çünkü hava.
Bunun içerisinde patladı. beş dakika
beş dakika, beş dakika bile sürmedi belki.
sürmedi belki.
Rüzgar her şeyimizi yıkıp döktü.
Riske gerek yok Sametciğim.
Günaydın arkadaşlar. Gece donduk. Yani çok soğuktu gerçekten ve aşırı dalgalı, aşırı rüzgarlıydı. Çadırı belki dört beş sefer çıktık çıktık tekrar sabitlemeye çalıştık. Gemi mürettebatı hala uyuyor. Uyandıramadık hanımefendiyi. Üşümüş. Bütün yorganları üstüne örttüm, biraz da uyusun dedim. Bir de dostlar size küçük bir tavsiye. Rica ediyorum. beş kilometre ip alıp saçma sapan bir iş yapmayın, tamam mı? Yani buradan sanki Mudanya'dan İstanbul'a bağlayacağım sanki şeyi yani şu tekneyi. Ne kadar ip almışım ben? Ben, ben anlamadım hangi akla hizmet aldım bu kadar çok ipi. Daha burada var bak. Bunun içinde var. Bak Allah aşkına ya. Bunun içinde bir öbek daha ip var bak. Bunun içinde bir öbek daha ip var. Bak şurada başka bir ip var. Şuradan kıçtan gelen başka bir ip var. Ya yemin ediyorum örümcek ağında bu kadar şey yok, ip yok ya. Ya buradan başlıyor karışıklık. Salkım saçak olmuş hepsi. Şunları bir çözmeye çalışacağım ya. Açmaya çalışacağım çünkü açılınca çapa atacağız her seferinde. En fazla on metre on beş metrelik bir ip var. Düzgün. Buradan sonrası karışmış. Şunları bir düzeltmeye çalışacağım. İpi çözdüm. Gereksiz yeri de şöyle bağladım. Bu tarafı kullanacağımı düşünmüyorum. Kalan yerleri de birazdan toparlayacağım. Bir günaydın de be Sena.
Günaydın.
Toparlanıp gidelim mi Sena? Sabah bir şey yapalım, balık tutalım. Ufak ufak da gidelim evimize. Ne diyorsun? Anlaştık. Tamam. Ay şurada bak gün doğumu şuraya çok güzel yansıyor. Bizim üstümüze gün doğmadı daha. Ya. Şuraya bak ya. Buraların hepsini toplayacağım ben. Hepsini toplayacağım. Rüzgarın şiddetini şöyle özetleyeyim. Bizim çadırımızın üstündeki bu sinekliği koruma amaçlı yapılmış olan şu şey fırlamış gitmiş, oraya takılmış. Nasıl alacağız bilmiyorum. <laughs> Sena'nın çözümleri.
Boyum yetmiyor.
Benim yeter mi acaba? Dur beni omzuna al da ben alayım onu.
Ne oldu? Oltayla yakaladı.
Balık tutup balık tutuyoruz. Şey, çadır tutuyoruz. Her şeyi tutuyoruz oltayla ya.
İyi oldu.
Şu kuşlar Samet'in jigini gerçek balık zannediyor, onu yakalamaya çalışıyor. Ölecekler şimdi iğnesine takılıp. <laughs>
Gel.
Savaşıyorlar balık için.
Sahteyi.
Onlara değişik geliyor şimdi pembe, fosforlu böyle rengarenk balık.
Tabii. Şu an gerçek anlamda can pazarı yaşıyor olabiliriz. Acilen şuraya girmeye çalışacağım. Allah! Allah!
Aa, çok kötüydü. Şimdi tane kamping alanının... Aa, çok kötü. Oraya geldik şimdi Samet de sağlamlaştırıyor tekneyi. Kıçtan bağlıyor. İnanılmaz bir rüzgar var. Çok korktum, çok korkunçtu. Biraz burada sığınmamız gerekiyor. Oh.
Şu havadan sönmek imkansız. Vallahi dalga boyu bir buçuk metreyi geçti. Belki iki, yer yer iki üç metre oldu yani.
Çok korktum. Islandık zaten. Tepemizden aşağı şey dalgalar böyle geldi. Hop hop hop. Ay çok kötü.
Denizin, vallahi denizin şakası olmuyor hakikaten ha.
Şu an sanki böyle muhteşemmiş gibi görünüyor.
Yok, teşekkür canım.
Ama burnu, hayır dalga yokmuş gibi görünüyor yani.
Yok. Şu an bir şey söyleyeyim mi? Şu an yok hak harbiden de ha.
Şu an şu an yok da ya burnu geçince birden artıyor.
Şu an yok ya. Burnu geçince görürüm ben aynen. Ya şurası var, şurası şey yapıyor şu anda. Biraz daha koruyor burayı.
Kesiyor aynen.
Aynen.
Biraz daha içeride burası koy olduğu için biz de buraya sığındık. Uf. Bakalım artık şu hava durumundan, Windy'den falan. Ona göre ne yapacağız bilmiyorum.
Hani gayet keyifli keyifli yolculuk yapıyorduk abi. Ne olduysa.
beş dakikanın içerisinde patladı. beş dakika
beş dakika, beş dakika bile sürmedi belki.
sürmedi belki de, evet. Yani bizim o nar şeyden, Kapaklı'dan çıkıyorduk işte. Kapaklı'dan çıkıp
Narlı'ya gelmeye çalışıyoruz daha.
hala daha tersaneye gelemedik.
Aynen o az önce söylediğimiz tersane vardı ya hani.
Tarihi bir tersane vardı.
Tersane.
Orası, oraya hala gelemedik.
Ve gelemeyeceğiz de yani.
Turan Camping diye bir yerdeyiz.
Yani haritadan gösterebilirsek eğer çok küçük bir burun yani. Biz mesela şuradan çıktık. Çıktığımız yerden hemen bir sonraki koy. Turan Camping. O koydayız. Daha tersane var, Narlı var, sonra Karacaali.
Yani aslında çok da şey de değil, hani uzak uzak bir yerde de değiliz aslında ama ya gidemiyoruz. Hakikaten gidemiyoruz. Düşüyor beş saat.
E bir de ben kırk beş kiloyum. Benim boyumdan büyük dalgalar, teknenin boyundan büyük dalgalar geliyor. E kırk beş kiloyum böyle. Alıyor beni yukarıya, sonra lap diye yere <laughs> oturtturuyor. Ay çok kötüydü. Allah'ım ne olur biraz sakinlesin ya.
Ya amin amin amin.
Yani şu an çıktık. Yani durum şöyle. Biraz daha dalgalar iyi gibi geldi. Bir an önce atmamız lazım kendimizi, gidiyoruz. Evet, tersanenin oraya geldik. Bahsettiğim tersane şurası. Deniz biraz daha iyi. Dalgalar biraz daha küçüldü. Çok şükür. Biraz daha yolumuz var tabii. Fırtınadan kurtulduktan sonra biz. <laughs> Manifesto. Karaya vardık ve temizlik başladı. Hmm.
Çok zor oldu ama.
Aynen. Sonra kılıfını vereyim. Sarksından. Bir sürü toparlanacak eşya var burada. İnecek. Yeterli herhalde.